Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde ısı sıcaklık ünitesinde çok önemli iki kavramı öğreneceğiz. Öz ısı ve ısı sığası kavramlarını öğreneceğiz. Bu kavramların günlük hayatımızda da büyük yeri var. Bazı soruların cevapları bunlarda. Örneğin çay demlerken alta su koyduğunuzda çok doldurursanız neden daha geç kaynıyor? Az doldurursanız neden çabuk kaynıyor? Kalorifer peteklerinde neden su kullanıyoruz? Neden tatil beldelerinde asıl denize kışın girmen lazım burada, deniz çok sıcak oluyor denir? Bunların hepsinin cevabı bu iki kavramda. Hemen başlayalım. İlk öğreneceğimiz kavram öz ısı kavramı ya da diğer ismiyle özgül ısı kavramı. Tanımlar çok önemli. Buradaki tanım şu. Bir maddeniz var. Bu maddenin bir gramının sıcaklığını bir Celsius değiştirmek için o maddeye vermen gereken ya da o maddeden alman gereken ısı miktarıdır. Yani bir maddeyi ısıtmak istiyorsan, sıcaklığını arttırmak istiyorsan ona ısı enerjisi vermen lazım. Soğutmak istiyorsan da o maddeden ısı enerjisi alman gerekiyor. İşte buradaki sınırlamalar o madde bir gram olacak ve sıcaklık değişimin bir Celsius olacak. İşte oradaki verilen ya da alınan ısı miktarına öz ısı diyoruz. Şöyle somutlaştıralım. Bir demir parçanız var. bir gram bu arkadaş. Tanımda istediği gibi. Ve ben bunun sıcaklığını bir Celsius diyelim ki arttıracağım. Sallıyorum yirmi Celsius'tan yirmi bir Celsius'a çıkartacağım. Bunun için buna vermem gereken bir ısı enerjisi var. Q harfiyle gösterdiğim bir ısı enerjisi var. İşte fizikçiler diyor ki bu Q öz ısıdır. Maddenin bir gramının sıcaklığını bir Celsius değiştirmek için vermen gereken ısı enerjisi. Soğurken de aynı şey geçerli. Diyelim ki bu arkadaş yirmi Celsius ama sen bunu on dokuz Celsius'a düşüreceksin. Soğumak için etrafa ısı enerjisi vermen gerekir. Dışarıya vermesi gereken Q'ya biz öz ısı diyoruz. Öz ısıyı küçük c harfiyle gösteriyoruz. Sembolü bu. Birimi de kalori bölü gram Celsius ya da joule bölü kilogram Celsius. Neden bu birimlerin böyle olduğunu ileride öğreneceğimiz bir formül üzerinden anlatacağım. Şimdilik sadece bahsetmekle yetinelim. Öz ısı dediğimiz şey maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yani her maddenin kendine has bir öz ısısı vardır. Madde miktarından bağımsızdır. Yeter ki o madde olsun. Yani bir havuz dolusu suyla bir su bardağı su aynı öz ısıya sahip. Çünkü ikisi de su. Madde miktarından bağımsız. Burada bir tablo görüyoruz. Bu tablo tam olarak maddelerin öz ısı değerlerini veriyor. Örneğin gümüş sıfır nokta sıfır altı kalori bölü gram Celsius öz ısıya sahipmiş. Bu ne anlama gelir? Ki birimden de çıkartabilirsiniz. Birimimiz kalori bölü gram Celsius. Maddemiz bir gram, sıcaklığını bir Celsius değiştireceğiz. E zaten payda kısmı bir oldu. Geriye ne kaldı? Enerji kısmı kaldı. Yani öz ısı kısmı kaldı. Gümüş için bu verilmesi gereken enerji miktarı sıfır nokta sıfır altı kaloriymiş. Bakırda bu sıfır nokta sıfır dokuz. Tahtada sıfır nokta kırk iki, suda bir. Yani gördüğünüz gibi aşağıya doğru indikçe öz ısı miktarı artıyor. Yani bütün bu maddelerden bir gram alsak, sıcaklıklarını bir Celsius değiştirmek istersek suya bir kalori enerji vermem gerekiyor. Gümüşe sıfır nokta sıfır altı vermem gerekiyor. Bu yanındaki değerler de farklı bir birim olan joule bölü kilogram Celsius cinsinden değerler. Tabii ki ezbere bilmemize gerek yok. Bu da beni şu sonuca götürüyor.
Öz ısı aslında sıcaklığın ne kadar hızlı değiştiğinin bir göstergesidir. Öz ısı yüksek olursa sıcaklık değişimi daha yavaş oluyor. Çünkü daha fazla enerji istiyor. Mesela suyun öz ısısı gümüşten çok daha fazla. Suyu bir derece ısıtmak için gümüşe göre çok daha fazla enerji vermen lazım. E bu da daha fazla vakit demek eğer ocaklarınız aynı çalışıyorsa. Sıcaklık değişimi daha yavaş. Düşüklerde ise bu sıcaklık değişimi daha hızlı gerçekleşiyor. Bakır hemen ısınır. Çünkü öz ısısı çok küçük. Ama tahta daha geç ısınır. Çünkü öz ısısı bakıra göre daha fazla. Aynı şey soğuma için de geçerli. Öz ısısı büyük maddeleri ısıtmak da zordur, soğutmak da zordur. Dersin başında konuştuğumuz şeye gelelim. Neden kalorifer peteklerinde su kullanılıyor? O sistemi biliyorsunuzdur. Kombi suyu ısıtıyor içerisinde, sıcak suyu basıyor. Tesisattan peteklere doğru, kalorifer peteklerine doğru sıcak su geliyor. Onun içerisinde sıcak su dolaşıyor. Sizin odanızı o sıcak su ısıtıyor. Peki niye su? Başka bir sıvı değil. Çünkü su öz ısısı en büyük maddelerden bir tanesi. Evet, bunu ısıtmak zor, doğru. Kombinin problemi o. Ama ısıttıktan sonra kalorifer peteklerinde soğumaya başladığında soğuması da zor. E ben zaten mümkün olduğu kadar soğumasını isterim. Odayı daha sıcak tutsun isterim. O yüzden su kullanılır. Neden denizler karalardan daha geç ısınıyor, daha geç soğuyor? Çünkü suyun öz ısısı dört bin yüz seksen yedi joule kilogram bölü Celsius. Şunlar kilojül değil, joule olacak. Aynı bu tabloda gördüğümüz şu sağ sütundaki değerler. Kara ise kum olarak düşünülebilir. İçerisinde yüzde yirmi oranında su olduğu düşünülür. Bu kumun öz ısısı yaklaşık bir buçuk. Yani denizin öz ısısı çok fazla, karanın öz ısısı daha az. Öz ısı büyükse seni ısıtmak da zor, soğutmak da zor. O yüzden denizler daha geç ısınır, daha geç soğur. O yüzden tatil beldelerinde yaşlılar asıl burada denize kışın gireceksin der. Hatta bunu aylarla sınırlandırmayalım, bir gün için düşünelim. Coğrafya derslerinde görüyorsunuzdur. Gündüz vakti genelde sıcaklık farkı varsa yaz aylarında özellikle denizden karaya doğru bir rüzgar esintisi olur. Gece vakti ise karadan denize doğru bir rüzgar esintisi olur. Sebep? Çünkü gün içerisinde özellikle dediğim gibi yaz aylarında karalar hemen ısınıyorlar. Burası sıcak, deniz o kadar iyi ısınamıyor. Nispeten soğuk kalıyor. Burası soğuk. Sıcak olan o karanın üstündeki hava ısınıyor. Isınan havanın hacmi büyüyor, öz kütlesi küçülüyor. Dolayısıyla yukarılara doğru çıkıyor. Burada ise tam tersi. Deniz seviyesi soğuk. Soğuyan hava aşağıda kalır. Buradaki hava aşağıya iniyor. Buradaki hava yükseldiği için alçak basınç oluşuyor. Burada hava alçaldığı için yüksek basınç oluşuyor ve rüzgarlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyor. Yani denizden karaya bir esinti. Gece ise bunun tam tersi oluyor. Gece güneş yok, hava soğudu, kara hemen soğuyor. Bu sefer de deniz gündüz zaten geç ısınmıştı. Tam ısındı, güneş battı. Soğuyamıyor bu adam. Gece sıcak kalıyor. Deniz sıcak kalmış oluyor böylece. Sıcağın olduğu ortamda hava yükseliyor. Burada alçak basınç oluşuyor. Soğuğun olduğu ortamda hava alçalıyor. Burada yüksek basınç oluşuyor. Rüzgar yine yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani karadan denize doğru esiyor. Biraz da coğrafya dedikten sonra bununla ilgili bir deney izleyelim. Şimdi bu deneyimizde öz ısının ne olduğunu daha net göreceğiz. Öz ısı büyük olan maddeyi ısıtmak da zordu, soğutmak da zordu. Küçük olanı da ısıtmak kolay, soğutmak da kolay. Burada kaplarımız var. Kapların içerisinde aynı miktarda su var. Bu suların sıcaklıkları ekranda da gördüğünüz gibi ikisinde de yirmi nokta dokuz Celsius. Şurada bir ısıtıcımız var. O ısıtıcının içerisine öz ısıları hakkında yorum yapmak istediğimiz maddeleri koyacağız ve onları ısıtacağız. Aynı sıcaklığa gelmelerini bekleyeceğiz. Bu maddelerimiz bakır ve cam parçaları.
Yani biz aslında bakırın ve camın öz ısılarını kıyaslamak istiyoruz. Birinci tüpümüze bakır parçalarını koyuyor. Bu bakır parçalarını ısıtacağımız suyun içerisine koyup o bakırın sıcaklığını arttırmaya çalışacak. İkinci kabımıza cam parçalarını koyuyor. Aynı miktarda bunlar. Bunu da aynı şekilde aynı suya koyup onu da bakırla beraber ısıtacak. Yeterince o suyun içerisinde kalacakları için, beraber ısınacakları için su kaynıyorsa örneğin ikisinin de yüz Celsius sıcaklıkta olduğunu düşünebiliriz. Hem bakırın hem camın. Yeteri kadar beklediğimizde. Biz deneyi yapana kadar sıcaklıklar on dokuz virgül altıya düştü. Şu kapların içerisindeki sıcaklıklardan bahsediyorum. Yoksa bizim buradaki malzemelerimiz kaynayan suyun içerisindeler. yüz derece olarak düşünebiliriz. Bakın yaklaşık yüz Celsius'taki bakırı aldım. Buradaki on dokuz yirmi Celsius'taki suyun içerisine döküyorum. Dolayısıyla sıcak olan soğuyacak, soğuk olan ısınacak. Benim yüz Celsius'taki bakırım soğumaya başlayacak. Bir dengeye gelecekler. Nerede dengeye gelecekler? Buradaki ekranda göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sıcaklık artmaya başladı. Bu bir yerde duracak artık. yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş nokta sekiz yaklaşık. Yani biz bu arkadaşı yüz Celsius'tan yirmi beşe düşürebildik. Çünkü soğuk bir suyun içine koyduk burada. Şimdi cam parçalarını alıyoruz. on dokuz Celsius'taki suyun içerisine döküyoruz. O cam parçaları da yüz Celsius'tan düşmeye başlayacak. Bakalım kaçta dengeye gelecekler. Evet, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç. Gördüğünüz gibi bakırdan çok daha fazla sıcaklıkta buluştular. Yaklaşık otuz beş. Bu ne anlama geliyor? Bakırı daha iyi soğuttuk. Daha kolay soğuttuk. yüz Celsius'tan yirmi beşe indirdik. yetmiş beş Celsius'luk bir soğuma var. Camda ise daha kötü bir soğuma var. yüz Celsius'tan otuz beşe inebildi cam. Yani altmış beşlik bir soğuma var. Niye böyle oldu? Her şey aynıydı. Çünkü bakırın öz ısısı üç yüz yetmiş yedi joule bölü kilogram Celsius'ken camın öz ısısı sekiz yüz kırk yaklaşık joule bölü kilogram Celsius. Camın öz ısısı bakırdan daha büyük. Camı soğutmak zor, bakırı soğutmak kolay. Verilenlerden hangileri öz ısı kavramıyla ilişkilendirilebilir diye sorulmuş. Kalorifer peteklerinde su kullanılması. Zaten bunu az önce konuştuk. Suyun öz ısısı birçok maddeden daha büyüktür. Birçok madde sıfır virgüllü bir sayıyken kalori cinsinden konuşuyorum. Suyunki birdir. Bu suyu ısıttıktan sonra soğuması zor olduğu için kullanıyoruz. Çünkü odamız hemen soğusun istemiyoruz. Ada iklimlerinin ılıman olması. Ada dediğin şey bir tane kara parçası. Nerede? Denizin ortasında. Bunun etrafı dört tarafı denizlerle çevrili. Ortamda çok su var yani. Ortamda çok su varsa o su senin iklimini değiştirir. Oradaki iklim, yani bu adadaki iklim ılıman olur. Ne çok sıcak olur ne çok soğuk olur. İç Anadolu'da yaşayanlarınız bilir. Konya'da, Kayseri'de ya da Ankara'da karasal iklim vardır. Bu ne demek? Öğle sıcağında otuz Celsius olan hava sıcaklığı gece on beşe düşebilir. Üşüyebilirsiniz, yorganla yatabilirsiniz gündüz kavrulurken. Bu çöllerde daha da belirgindir. Çöller karasal iklimin dibidir çünkü ortamda deniz namına hiçbir şey yoktur. Gündüz çok sıcaktır, gece çok soğuktur. Ama bir yerde deniz varsa, göl varsa, bir su birikintisi varsa, senin iklimini etkileyebilecek miktarda su varsa ılıman olursun. Uçlarda yaşamazsın, belli aralıkta kalırsın. Sıcak çay dökülen porselen fincanın hemen ısınırken sıcak çayın çok fazla soğumaması. Şimdi porselenimiz soğuk. Dolaptan aldık. İçine yüz Celsius'ta çay koyuyoruz. Porselene el değmiyor. Hemen yüz Celsius'a çıkabiliyor. Hemen sıcaklığı çok artıyor. Çay ise çok soğumuyor. Buz gibi olmuyor anında. Neden? Bu ikisi bir araya geldiklerinde ısı alışverişi yapıyorlar. Sıcak olan çay ısı enerjisi veriyor, porseleni ısıtıyor.
Çay enerji verdiği için soğumaya başlıyor. Porselen de enerji aldığı için ısınmaya başlıyor. Soğuma kötü, ısınma çok iyi. Çünkü porselenin öz ısısı çayın, yani aslında suyun öz ısısından küçük de ondan. Öz ısın küçükse hemen ısınır, hemen soğursun. Kolay ısınırsın, kolay soğursun. Öz ısın büyükse bu zordur. Dolayısıyla bire, ikiye ve üçe öz ısı kavramı ile ilişkilidir diyebiliriz. Şimdi bir başka soru dersimize yön versin. Diyor ki aynı ısıtıcı bir bardak su ile bir çaydanlık suyu aynı sürede mi kaynatır? Yine dersin başında konuştuğumuz sorularımızdan. Hocam şu ana kadar anlattığınızdan anladığıma göre ısınmayı, soğumayı belirleyen şey öz ısı. Şimdi ikisi de su. Çaydanlıkta da su var, bardakta da su var. Dolayısıyla bunlar aynı kolaylıkta ısınır, aynı kolaylıkta soğurlar. Eğer ikisinden de bir gram aldıysan evet. Çünkü öz ısının tanımı çok önemli. bir gramın sıcaklığını bir Celsius değiştirmek için verilmesi ya da alınması gereken enerji. Bu miktarlar farklı olursa artık orada konuştuğun kavram öz ısı olmaz. Öz ısıyla ilişkili başka bir kavram olur. Yani ısı sığası kavramı olur. Diğer ismiyle ısı kapasitesi kavramı olur. Öz ısıya çok benzer. Çünkü içerisinde öz ısı vardır. Fakat ısı sığası dediğimiz şey madde miktarıyla öz ısının beraber düşünülmesidir. Yani kütle ile öz ısı beraber düşünüldüğünde ortaya çıkan kavram ısı sığası. Yine tanım çok önemli. Diyor ki bir maddenin sıcaklığını bir Celsius değiştirmek için maddeye verilmesi ya da maddeden alınması gereken ısı miktarı. E hocam öz ısı işte bu. Hayır, öz ısıda ne vardı? bir gram sınırlandırması vardı. Burada gramın bir önemi yok. Herhangi miktarda bir madde. Şimdi size soru. Bir bardak suyunuz var. Şu kadar. Bir de kocaman bir suyunuz var. İşte çaydanlık da bu olsun. Tamamen suyla dolu. Bu on gram olsun. Bu beş yüz gram olsun. elli kat daha fazla kütleye sahip. Bunları aynı ocakla, yani aynı enerji miktarıyla ısıtmaya çalışıyoruz. İkisinin de sıcaklığını yirmi Celsius'tan yirmi bir Celsius'a çıkartmaya çalışıyoruz. Veya kaynatmaya da çalışıyor olabiliriz. Çok önemli değil. yüz Celsius'a da çıkarmaya çalışıyor olabiliriz. Hangisi önce kaynar? Günlük hayat deneyimlerinize uygun olarak cevap verin. E tabii ki küçük miktardaki daha çabuk kaynar. İkisi de su olduğu için bir kere bunların öz ısıları aynı. Fakat öz ısı bir gram üzerinden yapılan tanım. Elinizde on gram varsa bu adama on C'lik enerji vermen gerekiyor. Elinde beş yüz gram varsa bu adama beş yüz C'lik bir enerji vermen gerekiyor. E, ocaklar aynı çalışıyorlar. Yani birim zamanda verdikleri enerjiler aynı. Dolayısıyla şunu vermek daha uzun sürecektir. Bu da ısı sığası kavramıdır. Isı sığası maddenin kütlesiyle öz ısısının çarpılmasıyla bulunur. Yani M C ile bulunur. Büyük C harfiyle gösterilir. Sembolü budur diyebiliriz. Peki bu adam ayırt edici bir özellik midir? Hayır, ayırt edici bir özellik değildir. Sebep? E çünkü on gram suyla beş yüz gram suyun ısı sığası aynı değil. Ayırt edici özelliklerin sabit olması gerekir. Sabit olsun ki hep ayırt etsin. Kimliğiniz gibi. Kimlikte yazan bilgileriniz, adınız, soyadınız, doğum tarihiniz hep aynı. Sizi ayırt ediyor diğer vatandaşlardan. Kimliğiniz zaman içerisinde sürekli değişseydi artık sizi ayırt edemezdi. Madde miktarı yani kütle değişken olduğu için ısı sığası ayırt edici bir özellik değildir. Birimi kalori bölü Celsius ya da joule bölü Celsius. Yine birazdan çıkartacağımız formülde bu birimleri Tekrar konuşacağız. Niye böyle olduklarını konuşacağız. Kütle ve öz ısısı büyük olan maddelerin, yani büyük C ile gösterdiğim ısı sığası fazla olan maddelerin sıcaklığını değiştirmek için maddeye daha fazla ısı verilmesi ya da maddeden daha fazla ısı alınması gerekir. Öz ısıyla çok benziyor fakat orada hep bir gram sınırlandırmamız vardı. Burada madde miktarı sınırlandırmamız yok. Öz ısısı büyük olan zaten zor ısınıyordu, zor soğuyordu. E bir de bu işin içerisine kütle girerse daha da çok zor ısınır ya da daha da çok zor soğur. Isı sığası ile öz ısı arasındaki fark bu. Isı sığası öz ısıyı da içeriyor. M C. Bir deney izleyeceğiz ama o deneyden önce şu soruyu bir çözelim. Bir bardak dolusu su ve bir sürahi dolusu su ile ilgili bazı sorular verilmiş. Bu sorulara cevap vereceğiz. Hangisini ısıtmak ve soğutmak daha zordur? İkisinde de su var mı? Var. O zaman bunların öz ısıları küçük c'leri aynı mı? Aynı. O zaman ikisini de ısıtmak soğutmak aynı zorluktadır diyemeyiz. İkisi de bir gram olsaydı evet, ama bunların kütleleri aynı değil. Burada ağzına kadar dolu bir sürahiden bahsediyoruz. Burada bir bardaktan bahsediyoruz. Bunun kütlesi bir M ise bunun kütlesi elli M. Isı sığası kütle çarpı öz ısı olduğuna göre soldakinin sıcaklığını bir derece arttırmak için ona elli M çarpı C'lik enerji vermem gerekiyor. Sağdakinin sıcaklığını bir derece arttırmak için M çarpı C'lik enerji vermem gerekiyor. Yani soldakine elli kat daha fazla enerji vermeliyim. Bu da daha fazla vakit demek. Daha zor bir işlem demek. O yüzden sürahiyi ısıtmak ve soğutmak daha zordur. Tabii içindeki sudan bahsediyorum. Suların sıcaklıklarını bir Celsius arttırmak için verilmesi gereken enerji miktarı suların ilk sıcaklıklarına bağlı mıdır? Şimdi soruda şöyle bir şey dedim mi ben? Gençler bunların ikisi de on Celsius'ta. Aynı sıcaklıktalar. Böyle bir kısıtlamam var mı? Yo. Aynı olmak zorunda değiller ki. Bu elli olsaydı da aynı şeyi konuşurduk. Çünkü tanım ne? bir Celsius değiştirmek. Yani bu elli ise bunu elliden elli bire çıkartacağız. Bunu da ondan on bire çıkartacağız. İlk sıcaklığın bir önemi yok. Önemli olan değişim miktarı. İlk sıcaklıklara bu yüzden bağlı değil. Tabii öz ısı aslında gerçekte sıcaklıkla da değişebilen bir şey. Fakat biz lise müfredatı içerisinde öz ısıyı sabit kabul ediyoruz. Sürahinin içerisinde su yerine alkol olsaydı bardaktaki suya göre daha mı zor ısınırdı? Ha güzel. Şimdi sürahideki suyu boşaltıyoruz. Onun yerine alkol koyuyoruz. Burada alkol var. Parantez içinde bilgi var. Diyor ki suyun öz ısısı bir kalori bölü gram Celsius, alkolün öz ısısı sıfır nokta elli sekiz kalori bölü gram Celsius. İkisinin de sıcaklığını bir Celsius değiştireceğim. Yani ısıtmaya çalışıyorum diyelim ki. Bir maddenin sıcaklığını bir Celsius arttırmak istiyorsam ona vermem gereken enerji miktarı ısı sığası. M çarpı C. Kütlem büyükse fazla enerji vermem lazım. Alkolün kütlesi büyük, fazla enerji vermem lazım. Ama alkolün de öz ısısı küçük suya göre. Yani şurası küçük. Dolayısıyla bir sürahi dolusu alkolü ısıtmak daha zor denemez. Çünkü ben buradaki büyüklük küçüklük ilişkisini bilmiyorum. E hocam buna elli M dediniz, buna bir M dediniz. Burada sıfır nokta elli var yaklaşık. Yani sıfır nokta beş C desem şuna yirmi beş M C vermem gerekir. Bu zaten bir C. Buna M C vermem gerekir. Bakın yine alkole daha fazla enerji vermem gerekiyor. İyi de bu sayıları ben böyle verdiğim için. Burası elli M değil de bir buçuk M olsaydı, yani yine sudan daha büyük bir değer olsaydı sıfır nokta beş ile çarptığında sıfır nokta yetmiş beş M C olurdu. Bak su daha fazla kaldı. Alkol daha az çıktı. Kütleleri bana vermediği için ben o elli M'leri falan kafamdan uydurduğum için herhangi bir işlem yapamam. Sadece diyebilirim ki kütle artarsa ısı sığası artar. Öz ısı azalırsa ısı sığası azalır. Bunların miktarlarını bilmiyorum. Dolayısıyla C şıkkı ile ilgili kesin bir yorum yapılamaz. Bir sürahi dolusu alkol daha kolay ısıtılabilir bir bardak suya göre. Isı sığası ile ilgili güzel bir deneyimiz var. Burada dört tane balon var. Birinci balonun içerisinde sadece hava var. İkinci balonumuz sadece suya daldırılıp çıkartılmış. İçinde hala hava var. Üçüncü balonumuzun içerisinde su var. yirmi mililitrelik su. Dördüncü balonumuzda ise su var ama kırk mililitrelik su. Yani soldakinde daha az su var, sağdakinde daha çok su var diyebiliriz. Su zaten öz ısısı havaya göre çok daha büyük bir madde. Dolayısıyla havaya göre ısıtması daha zor. E bir de bunu ısı sığası olarak düşünüp yanına kütle koyduğumda kütlesi büyüdükçe de işler iyice zorlaşıyor. Çünkü ısı sığası büyük olan maddeleri ısıtmak daha zordur. Sıcaklığını değiştirmek daha zordur. Ben bunların altına dört tane özdeş mum koydum. Yani bunlar birim zamanda aynı ısı enerjisini alıyorlar. Önce hangisi patlar? Deney bu. Bakalım önce hangisi patlıyor? yirmi iki saniyede birinci balon patladı. yirmi dörtte ikinci patladı hemen peşinden. Üçüncü balonumuz şu an süre akıyor. Hala patlamadı. Birazdan kaç dakika geçtiğini göreceğiz patladığında. bir kırk dörtte patladı. Dördüncü balonumuz ise patlamıyor ısrarla. Ben ileri sarayım, sizi yormayayım. Dördüncü balon yedi elli yedide patlıyor. Bu arkadaş yirmi iki saniyede patlarken bu yirmi dörtte patladı. Bu bir dakika yirmi iki saniyede patlarken bu yedi bilmem kaçta patladı. Çünkü balonun patlaması için o plastiğin belli bir sıcaklık değerine ulaşması lazım. Aynı suyun kaynama noktasına ulaşması gibi düşünebilirsiniz. Ancak o sıcaklığa ulaştığında tanecikler artık kafayı yiyorlar içeride. Kinetik enerjileri devasa artıyor. Bütünlük bozuluyor, patlıyor balon. Bu dört balon arasında ne fark var? Isı sığası farkı var. Yani bunların hem kütleleri farklı hem de öz ısıları farklı. Bir kere dördünde de aynı plastik var. Plastik olarak dördü de özdeş balon. Bunların içerisinde hava var. Bunların içerisinde su var. Suyun öz ısısı havanın öz ısısından büyük. Dolayısıyla buna C dersem ısı sığası olan C'den bahsediyorum. Buna da C derim. Sallıyorum, buna on C derim. Buna on beş C derim. Bunlar niye daha küçük? Çünkü içinde su yok. Öz ısı küçük olduğu için ısı sığası küçük. Bunların içinde su var. Peki bu niye en büyük? Çünkü burada çok su var. Kütle artarsa da ısı sığası artar ve ısı sığası artarsa o maddenin sıcaklığını zor değiştirirsiniz. Daha fazla enerji ister. O sıcaklığa ulaşmak yedi dakika sürer. Ama ısı sığanız küçükse o sıcaklığa ulaşmak yirmi iki saniye sürer. Benzer bir deney daha var. Bakın bir ateş kaynağımız var. Plastiği çok kolay bir şekilde eritiyor, deliyor. Fakat içerisinde su olan kısmına tuttuğu zaman orayı delemiyor. Oradan suyun fışkırması lazım değil mi? Fışkırmıyor. Çünkü bu kısmın ısı sığası çok büyük. Isı sığası büyük olduğu için o erime sıcaklığına, plastiğin o delinmesi için gereken sıcaklığa bir türlü ulaştıramıyor. Çok fazla süre enerjiye maruz bırakması lazım ki orası delinebilsin. Gördüğünüz gibi bu video sınırları içerisinde biz bu durumu göremiyoruz.
Isı sığası büyükse sıcaklığı değiştirmek zor. Geldik bütün bu konuştuklarımızı toparlayan formüle, kesinlikle bilinmesi gereken Q eşittir M C delta T'ye. Buna kulak aşinalığınız olabilir, daha önce duymuş olabilirsiniz. Aslında tüm konuştuklarımızın özetidir bu ifade. Bir maddenin sıcaklığını değiştirmek için ona ısı enerjisi vermelisiniz. Q burada ısı enerjisi biliyorsunuz. Daha önce konuşmuştuk. Maddeye ne kadar çok ısı enerjisi verirsen sıcaklığını o kadar fazla arttırırsın. O kadar fazla değiştirirsin. Yani bir maddeyi beş dakika ısıttığındaki sıcaklık değişimi ile yirmi dakika ısıttığındaki sıcaklık değişimi aynı değil. Maddenin M C'si yani büyük C'si, ısı sığası ne kadar büyükse onun sıcaklığını değiştiremezsiniz. O kadar zor olur bu iş. Payda büyürse sonuç küçülür. Basit matematik. Sabahtan beri konuştuğumuz şey. Balon deneyinde hepsi aynı sıcaklıktaydı diyelim ki. Hepsi on Celsius'taydı. Balonun patlaması için elli Celsius'a gelmesi gerekiyordu. Sallıyorum. dört balonda da buradaki sıcaklık değişimi artı kırk Celsius olmalıydı. Hepsinde bu delta T ortaktı. Bu yüzden ısı sığası büyüdükçe vermem gereken Q miktarı da arttı. Burada vermem gereken Q'yu zamanla eşleştirebilirsiniz zihninizde. Çünkü mum aynı mum. Hep aynı ısı enerjisini veriyor bir saniyede. Zaman ilerledikçe daha çok enerji vermiş oluyor. O yüzden ısı sığası büyük olan, içinde hem su var hem de çok miktarda su var olan balon büyük M C'ye sahip olduğu için büyük Q'ya ihtiyaç duydu. Yani büyük zamana ihtiyaç duydu. yedi dakikada patladı. Bütün konuştuklarımızın özeti bu. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak Q eşittir M C delta T dediğimiz kesinlikle bilmeniz gereken ifadeyi bulmuş oluruz. Şimdi dersin başında konuştuğumuz o birimleri çıkartalım. Öz ısının birimi nedir? Ben bu formülde C'yi yalnız bırakıyorum. Q bölü M delta T'dir bu. Q'nun birimini ısı sıcaklıkta kalori olarak düşünürsem, bu arkadaşı gram, bu arkadaşı da Celsius olarak düşünürsem öz ısının birimi kalori bölü gram çarpı Celsius olarak dersin başında konuştuğumuz gibi düşünülür. Veya ben bu formülü şuradaki M C ısı sığası olduğu için Q eşittir büyük C çarpı delta T olarak da yazabilirim. Bu ısı sığasını yalnız bırakırsam Q bölü delta T olur. Q'nun birimini kalori, delta T'yi de Celsius olarak alırsam ısı sığasının birimi kalori bölü Celsius olarak kolaylıkla çıkartılabilir. R ve iki R yarıçaplı demirden yapılmış küreler şekildeki gibidir. R yarıçaplı kürenin sıcaklığının on Celsius artması için küreye verilmesi gereken ısı enerjisi ile iki R yarıçaplı kürenin on Celsius soğuması için kürenin vermesi gereken ısı enerjisi miktarlarını oranlayınız. Şimdi bunların ikisinin de delta T'si on Celsius. İster artsın ister azalsın. Değişimdir çünkü delta. Sıcaklıktaki değişim. Bizim ifademiz Q eşittir M C delta T. Bunların alacağı ısı enerjisi ya da vereceği ısı enerjisini soruyor. Yani aslında bu Q'yu soruyor bana. İkisinde de delta T'ler on Celsius ortak. O zaman benim burada ilgileneceğim şey nedir? M C'dir. Kütle çarpı öz ısıdır. Yani ısı sığasıdır. İkisi de demir değil mi bu arkadaşların? Evet. E, o zaman bunların öz ısıları da aynı. Çünkü öz ısı maddelerin cinsine bağlı ayırt edici bir özelliktir. İki kürenin de bir gramını alsak sıcaklıklarını on derece arttırmak için aynı enerjiyi veririz. Ama bunlar birer gram değil, kütleleri farklı. O zaman düşünmem gereken şey öz ısının kütleli versiyonu.
Yani ısı sığası, yani M C. C'ler ortak olduğu için tek bakmam gereken şey kütledir. E hocam bunların kütlelerini vermemiş ki, yarıçaplarını vermiş. Ben nereden bileyim kütlelerini? O zaman önceki bir konumuza başvuracağız. Yani öz kütle D eşittir M bölü V. Ben bunların yarıçaplardan hacmini hesaplarsam kütlelerini de hesaplamış olurum. Çünkü ikisi de demir olduğu için bunların öz kütleleri aynı. Küre hacmi dört bölü üç pi çarpı R küple bulunur. R yarıçaplı kürenin hacmi budur. Sağdaki dört bölü üç pi çarpı iki R'nin küpüdür. Bu da dört bölü üç pi çarpı sekiz R küp demektir. Ben bu ifadeye V hacim dersem bu ifadeye sekiz V hacim demeliyim. Bu arkadaş sabitken hacim ne kadar büyükse kütlenin de o kadar büyük olması lazım. Yani sen V hacimli madde M kütlelidir dersen sekiz V hacimli maddenin sekiz M kütlesi olması gerekir dersin. Bunun kütlesi bir M ise bununki sekiz M'dir. Soru bitti. Soldaki küre için yazıyorum. Q eşittir M çarpı C çarpı on. Sağdaki küre için yazıyorum. sekiz M çarpı C çarpı on. O zaman buradaki ısı enerjisi sekiz Q olmalıdır. Birinci kürenin sıcaklığını arttırıyoruz. Demek ki bizim buna Q kadar enerji vermemiz gerekiyor. İkinci madde soğuyor. O zaman bunun dışarıya ısı enerjisi vermesi lazım. Ne kadar vermesi lazım? sekiz Q kadar ısı enerjisi vermesi lazım. Sorumuzun cevabı oranlama olduğu için bir bölü sekizdir. X, Y, Z cisimlerinin kütle, verilen ısı, sıcaklık değişimi değerleri tabloda verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi ben ne görüyorum? X maddesi var. Buna Q kadar enerji verdik. M kütleli bir madde. Sıcaklığı T kadar değişmiş. Benim genel ifadem Q eşittir M C delta T. O zaman ben bu X maddesinin öz ısısına C dedim. Şimdi Y'yi yazıyorum. Bu arkadaşa Q enerji verilmiş. Kütlesi iki M. Sıcaklık değişimi de iki T. Aynı ifadeyi bulmak için, X'e C dediğim ifadeyi bulmak için buraya C bölü dört yazmam gerekir. Ki şu iki çarpı iki dört, o dört ile de aşağıdaki dört birbirini götürsün ve aynı genel ifadeyi bulalım. Z için yazarsam dört Q enerji veriyoruz. M kütleli bu arkadaş ama sıcaklığını T kadar değiştirebiliyoruz. Yine şu genel ifadeyi bulmak için buraya dört C yazmam gerekir ki şu dört ile şu dört götürsün. Yine bu arkadaşı elde edelim. Y'ye C bölü dört öz ısıya sahip, Z'ye dört C öz ısıya sahip demiş olduk. Matematik üzerinden düşünmüş gibi oldum. Şimdi de fizik üzerinden düşünelim. Bakın X de M kütleli, Z de M kütleli. X'in de sıcaklığı T değişiyor, Z'nin de sıcaklığı T değişiyor. Ama bunu yapabilmek için Z'ye dört kat daha fazla enerji vermem gerekmiş X'ten. Niye? Çünkü onun dört kat fazla öz ısısı var. Öz ısın büyükse seni ısıtmak zordur. Sıcaklığını değiştiremezsin. X ile Z'nin sıcaklığı aynı miktarda değişiyor ama Z dört kat fazla enerji almak zorunda kalmış. Çünkü Z'nin dört kat fazla öz ısısı var. Bak Y'ye bakıyorum. Adamın sıcaklığı iki T değişmiş. Yani diğerlerinden daha fazla değişmiş. Hem de iki M kütle var. Bu sıcaklık değişimini daha da zorlaştıran bir şey. Yani hem daha fazla sıcaklığı değişiyor hem de miktarı da fazla. Bu ancak nasıl mümkün olabilir? Öz ısının çok küçük olmasıyla mümkün olabilir. Senin sıcaklığını değiştirmek çok kolay. Bu da fiziksel açıdan yapacağımız yorumdur. Z'nin öz ısısı en büyüktür. Evet, dört C ile en büyüktür. Doğru. X'in ısı sığası en küçüktür. Isı sığası kütle çarpı öz ısıydı. X'in ısı sığası M çarpı C'dir. Y'nin ısı sığası iki M çarpı C bölü dörttür. Z'nin ısı sığası M çarpı dört C'dir. Şimdi şurada M C var ama burada ne var? M C bölü iki var. Z'de ise dört M C var. Yani burada en küçük olan X değil Y'dir. Isı sığası en küçük olan odur. Gelelim birinci öncüle. X ve Y'nin iç enerji değişimleri eşittir. Hocam bunu nereden anlayacağım ben? Q eşittir M C delta T'de iç enerji falan anlatılmıyor. Bu bizim ilk videomuzun konusuydu. Bir maddeye ısı enerjisi verirsen fabrikaya yeni tırlar gelirse içerideki mal sayısı artar. Yani iç enerji artar. Bir maddeden dışarıya ısı enerjisi çıkışı olursa, enerji verirsen dışarıya, o zaman senin iç enerjin azalır. Bu kadar basit bir mantık. Fabrikadan mal çıkışı var, tırlar gidiyorlar. İçerideki ürün azalacaktır. O zaman benim buradaki iç enerji yorumum için ne kadar ısı enerjisi aldığıma ya da verdiğime bakmam lazım. X'e ne kadar ısı verilmiş? Q kadar. Y'ye ne kadar ısı verilmiş? O da Q kadar. O zaman X ve Y'nin iç enerji değişimleri eşittir. Bu kadar basit. Z'ye dört Q ısı enerjisi verilmiş. En büyük iç enerji değişimi onda. Q'ya bakarak iç enerji değişimi hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. bir ve iki doğru, üçüncü öncülüm yanlıştır. Geldik dersimizin son sorusuna, bir grafik sorusu, biraz daha farklı bir soru tipi. K L M cisimlerine ait sıcaklık verilen ısı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bu cisimlerin ısı sığalarını kıyaslayınız. Güzel. Yine genel ifademi yazıyorum. Q eşittir M C delta T. Sıcaklık ısı grafiği. Grafik okumayı kesinlikle öğrenmelisiniz. Hareket konusundan beri bunu yapıyoruz. Çeşitli konularda gördük. Grafiğin ya eğimine bakarız ya alanına bakarız ya da grafiğin kendisini inceleriz. Bana sorulan şey ısı sığası. Yani şuradaki M C. Ben bu M C'yi yalnız bıraksam Q bölü delta T olur. Yani maddeye verdiğin ısı enerjisini o maddenin sıcaklık değişimine bölersen elde ettiğin ısı sığasını buluyorsun. Peki bunları ters çevirsem bir bölü M C yapsam, yani bir bölü ısı sığası, o zaman sağ tarafı da ters çevirmeliyim. Ne olur? Delta T bölü Q olur. Peki bu grafikte düşey eksen olan sıcaklığı yatay eksen olan ısıya bölersem grafiğin nesini bulurum? Eğimini bulurum. Bölme işlemi eğim verir. Delta T'yi Q'ya bölmek, yani bu grafiğin eğimi bana bir bölü M C'yi veriyor. bir bölü büyük C'yi veriyor. Yani bir bölü ısı sığasını veriyor. Eğim ne kadar büyükse bu ifade o kadar büyüktür. Bu ifadenin büyük olması için de payda kısmının küçük olması gerekir. Dolayısıyla cümleyi tam kuralım. Sıcaklık ısı grafiğinde eğim ne kadar büyükse ısı sığası o kadar küçüktür. En dik olan hangisi? L. L'nin ısı sığası en küçüktür. K ile M aynı eğime sahip. Paralel bunlar. K ile M'nin ısı sığaları eşittir. Ve L'ye göre daha düz oldukları için eğimleri küçük olduğu için bir bölü C'leri küçük. bir bölü C sonucunun küçük olması için payda kısmındaki bu ısı sığasının büyük olması gerekir. O yüzden K'nın ve M'nin ısı sığası L'den büyüktür. Sorunun cevabı bu. Yine biraz matematik üzerinden düşündük. Fizikçe düşünelim. Bakın grafiğin şu kısmında üç Q'luk enerji verilmiş. üç maddeye de K'ya da L'ye de M'ye de üç Q'luk enerji verilmiş. Bu enerjiye karşılık K nasıl tepki vermiş? Sıcaklığını iki T'den üç T'ye çıkartmış. Yani bunun sıcaklığı T kadar artmış. L'ninki sıfırdan üç T'ye çıkmış. Yani bunun sıcaklığı artı üç T artmış. M'ninki sıfırdan T'ye çıkmış. Artı T'lik bir sıcaklık değişimi var. Q eşittir M C delta T. Bunların üçüne de aynı enerjiyi veriyoruz. üç Q bu sabit. Eşitliğin sol tarafı sabitse sağ tarafında sabit kalması lazım. Çünkü bu bir eşitlik. O zaman senin ısı sığan büyükse Sıcaklığın daha az değişir. Sıcaklığın değişemez. Isı sığan küçükse sıcaklığın çok değişir. L'nin sıcaklığı çok değişmiş. Çünkü L'nin ısı sığası küçük. K ile M'nin sıcaklığı az değişmiş. Çünkü bu arkadaşların ısı sığası büyük. Ve eşit değiştikleri için ısı sığaları kendi içlerinde eşit. Sadece formül üzerinden düşünmeyin. Bu fiziksel yorumları da yapın. Bunları da hayal edin. Bu video bu kadar. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.